Merhaba arkadaşlar, Doruk Kartal'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölüm diyorum. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün birlikte ee, sizce bugün birlikte Minecraft'ı nasıl indirdiğini göstereceğim. Ee, öncelikle mini Minecraft e, indir ee, neydi? Özgür Görgülerden Görgülü'den de indirebilirsiniz. İndir diyoruz. Bu orada şimdi Blogspot yazıyorsunuz. Yani diğerlerden de indirebilirsiniz. Blogspot daha iyi yani benim için. Ee, işte burada bir tane link var. Nerede? Ha. Bu linke tıklayacaksınız. Ee, o linke tıkladığınızda ee, ne bileyim şunu şöyle. Ee, sonra işte şey verecek. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Ee, yani böyle ne bileyim bir dakika. Şöyle kutu, yani şu boyutlarda bir tane kutucuk verecek. Ee, işte hani, hani şöyle bir şey çıkıyor ya. Hani böyle yüklediğimizde setup yazıyor. İşte onun e, içinde Creeper olacak. Creeper'a tıklayacaksınız. E, böyle next next next. Sonra sonra şunu şuraya koyayım da. Şöyle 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 böyle. Ee, <laughs> tamam. İşte sonra bu gelecek. Bu geldikten sonra ben bu var bende. Ee, şuradan da indirebilirsiniz şimdi. Bak şöyle. Neden ismini sildiyse? Ma Minecraft ya işte, ee, Minecraft indir Team Team Exim diyeceksiniz. Yani istediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Burada işte bir sekiz üç var, bir sekiz var, hepsi var. Sonra buraya tıklayacaksınız. Şu, heh, şuraya tıklayacaksınız. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar açılsın. Ee, böyle mi? <laughs> Olmayacak tabii. Böyle de olabilir. Ee, özgür görü değil aslında da. Yani Team X'in kendi şeyinden de olabilir. Ee, neden böyle oldu? Ha, tamam. Oradan da indirebilirsiniz. Ee, bir de Burak Oyunda üçlü seslerini yazarak konuşacağım. Burak Oyundan. Yani bak abimizin resmi de çıktı. Burak Oyunda çok iyi bir kanal. Hele ama daha da iyi. Ama ben Burak Oyunda'yı seviyorum. Ee, Burak, Burak abi P sekiz on beş oynar. Yani şöyle yazayım da.
Burak Oh. Burak abi P E S iki bin on beş oyna. Ee, şöyle yapalım hatta. Hmm. Lütfen. Ha. Bunu okusun lütfen. <laughs> Ee, bunu okuduğumda P E S iki bin on beş çeksin. Ee, yani diyorum. Ha, P E S iki bin on beş çeksin. Ee, ya Minecraft'ta anladınız artık. Minecraft'ın resimlerine bakalım. Biliyorsunuz Minecraft çok ünlü bir oyun. Minecraft server modu server. Bakın öyle. Aralım. Wallpaper Minecraft. Ee, Burak, Burak abimizin hatta Leo abi. Le Hamam. Bakın. Gördüğünüz gibi Leo. Leo çok seviyorum. Leo aşık gibiyim ya. Allah'ım ya. Ee, Emre seviyorum. Emre abi ben hep seviyorum ya. Hep komik şakalar yapıyor. Yani ee, parkur. Ee, parkur. Adı zaten biliyorsunuz. Şöyle. Şöyle yazayım. D C B al sen seç. Yanlış yazdım. Descripple mı? Hayır be. Emre abinin şeyi. Emre ama. Yani şu yüz. Bu ne be? Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, abone olmayı unutmayın. Şuradan bir dakika. Bir dakika. Daha abone olmayı unutmayın bir dakika. Abone olmayı unutmayın.